Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte update tanıtımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar geri kalan arabaların hepsini modifiye etmeye karar verdim. Çünkü bu geri kalan arabaların çok fazla modifiye seçeneği yokmuş, onu fark ettim. Yani çok bir parça eklenmiyor, çok zaman kaybetmeyeceğiz yani. O yüzden hepsini bir bölümde halledebileceğimi düşündüm. Umarım başarabilirim yani. Sanırsam kaç? iki, üç, üç ya da dört araba var. dört, üç galiba ya, bir dakika kafam karıştı. üç araba var arkadaşlar galiba. Şimdi hatta bakacağız. Bir tanesi bu. Bunu şimdiden çağırdım bile. Aha da bu jip. Şöyle açalım, gösterelim size. Travel and Transport'tan Legendary Motorsport. Aha da burada. Evet bakın, Benefactor X Large S. İşte bu. Bunun bir zırhlı versiyonu var, bir de normal versiyonu var arkadaşlar. Ben normalini aldım. Şimdi bunu modifiye edeceğiz. Sanırsam hiçbir modifiyesi yok yani, bilmiyorum. İlk önce bununla başlayacağız. Sonra şu F M J var. Ondan sonra Enus Windsor Drop var arkadaşlar. Pegassi Reaper'la Grotti Bestia G T S'i daha önceden bir önceki bölümümüzde modifiye ettik biliyorsunuz. Onu da izlemediyseniz yukarıdaki i butonuna basarak o bölüme gidip izleyebilirsiniz. Şimdi buna bakalım, bunun neyi var direkt. Ben bu arabayı pek beğenmedim açıkçası. Şöyle bir dış görünüşünden. Bilmiyorum, hoşuma gitmedi. Ben jipleri de pek sevmiyorum zaten ama büyük ihtimalle o yüzden. Bakalım, bir güzel bir şey yoksa ben büyük ihtimalle bunu satacağım arkadaşlar. Şimdi armor hiç basmayayım ben buna. Bunu da basmayayım, bunu da basmayayım. Bir hatta ben şöyle bir bakayım arkadaşlar, yapılacak neyi var diye. Bakıyorum. Ve maalesef hiçbir şey yok. Yani böyle bir şey yapmaları birazcık saçma olmuş gerçekten. Bir tane bile egzoz bile değiştiremiyoruz arkadaşlar. Kaput bile değiştiremiyoruz yani. Bir tek renk değiştirebiliyoruz. Hani ben bu arabanın rengini değiştirsem ne olur, değiştirmesem ne olur diyerekten he. Umarım beğeniniz yoktur içinizde. Ve ben bu arabayı böyle satarım arkadaşlar. Diğer arabalara geçelim. En azından onlara da bir şey varsa onlarla uğraşırız birazcık. Hani en azından güzel arabalar renkleriyle uğraşırız yani. Evet geldi arkadaşlar araba. Üstü açık geldi hatta. Süper. Bu arabayı ben beğendim. Bu arabayı büyük ihtimalle tutacağım ama modifiye seçeneklerinden pek ümitli değilim. Büyük ihtimalle hiçbir şey olmayacak modifiye için. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Geri zekalı. Dur, zaten araba gitmiyor. Ne hızı var ne bir şey var. Gitmiyor zaten araba. Dur bir üstünü kapatalım bakalım. Mikrofondan da klavyeyi göremiyorum ki arkadaş. Koskocaman portakal gibi bir şey. Dur. Ee, bakayım. Üstü şey. Karbon. Aynen üstü karbon. Tamam, içeri girelim. İçeride birazcık bakalım neler var neler yok. Belki bir egzoz, belki bir spoiler, bilmiyorum. Yani bir şeyler olsa böyle bir. Hani almasam bile görmek hoşuma gidiyor açıkçası. Almasam bile. Mesela Reaper'da spoiler vardı, takmadım. Yakışmıyordu. Bunda da olsun, takmayayım yani. Ama olsun yani. Hadi bakalım. Bismillah. Ama yine de fark etmez. Araba her türlü güzel yani. Ben bunu tutacağım. Deminki gibi satmayacağım. Hadi arkadaşım, repair bu kadar uzun sürmemeli. Altı üstü bir repair ettim. Heh. Armor'u yapıştır çünkü ben bu arabayı tutacağım dediğim gibi. Artık bunu söylemeyi bırakmalıyım galiba.
Ee, yalnız yavaş ya. Baya yavaş. Serverlar ölü. Serverlar ölü yani. Motor takıyorum Allah sizden. Neyini bekliyorum bunun? Tamam, light. Hadi şunu takalım, her arabada takıyoruz nasıl olsa. Bir bok yeri de yok ama. Plate Batu yazalım, şöyle kalsın. Ee, respray geleceğiz. Suspension indir abi. Ondan sonra transmission ver, fulle. Fulle. Turbo fulle. Ondan sonra ha, tekerlere ve camlara geldik. Hayda. Bu arabada da bir şey yokmuş. Neyse neyse. Yapacak bir şey yok yani. Moralimizi bozmayalım. O zaman ne yapalım? Aa, roof kalır. Oo. Oo. Roof karbon değilmiş. Oo, karbon değilmiş. Daha da güzel. O zaman ben bu arabanın rengine pek uğraşmam yani. Bu arabanın rengi belli zaten arkadaşlar. Ya beyaz ya siyah. Belki bir de yani zorlasan belki bir gri yakışır. Şöyle alayım ben bir beyazı. Bir, ondan sonra bir griye bakacağım. Grilere bakacağım. Beyaz bir gelsin de. Şunu da hatta bir şöyle bir beyazını alayım. Ondan sonra grilere bakacağım. Şöyle primary color'ı da beyazını zaten varmış. Tamam. Yalnız bir şey diyeceğim. Bunun pearlescent'ı yok mu? Ha, tamam. O zaman bir dakika. Şimdi metalik, metalikler, pardon metal ya, ne metali? Heh. Şöyle bir gri renklerine bakalım. En azından bir görünüş olarak neye benzediklerini anlarız. Yani gri, gri fena değil ama bence bence en güzel beyaz yakışıyor bu arabaya yani. Zaten nasıl bir şey bu, bildiğin hani şirket arabası bildiğin yani. Böyle şirket arabası bu kadar pahalı hayatımda görmedim gerçi ama olsun yani. O, anladınız siz benim ne demek istediğimi. İş adamı arabası, aynen. İş adamı arabası bildiğin. Şimdi ne kaldı? Tekerlek kaldı. Tekerlek takalım bari, tekerlek yani. Hatta hatta şey, ne deniyordu lan buna? Ha, karbon. Karbon tekerlek takalım diyeceğim de. Galiba bulamayacağız. Güzel. Yalnız bu güzelmiş. Ben bunu takıyorum. Ben bunu daha önce başka bir arabada da kullandım galiba geçen bölüm. Sonra belki de, hayda. Dur. Bulletproof alalım, tamam. Tam bu araba oldu ya. Vallahi güzel yani, güzel. Ben bunu kullanırım. Gerçekten kullanırım yani. Garajımda durur bu. Gayet güzel bir araba. Üstü falan da açılıyor. Şöyle hatta yağmurda ne gereği var bilmiyorum ama bir yağmurda açalım. Harbi harbi klavye göremiyorum ben. Bir açalım şöyle. İçi falan da güzel. İçi bayağı güzel yani. Belli lüks falan bir şey böyle. Alacağım bununla şirketine gideceksin. Kendi sahip olduğun şirketine. Bu arada diğer bölümlerde kendi şirketimizi de alacağız arkadaşlar. Evet. Bütün update'i inceleyeceğim. Arabanın bir başlangıç sesini duyun arkadaşlar. Şu anda seslerde bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Şöyle bir bineyim, bir başlangıç sesini duyun. Seni anlamadım.
Yok. Böyle bir ses yok. Maalesef böyle bir ses yok. Bir sonraki spor arabamızda umarım vardır. Onda bakarız yani. Bunda gerçekten ne ses var ne bir şey var. Şimdi sırada en güzeli var ve oyunun en hızlı arabası arkadaşlar. F M J miydi neydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bunun testini de yapmayı planlıyorum. Eğer istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Bütün süper arabaları, bütün en hızlı arabaları hepsini bir yarışa koyup kimin en hızlı olduğunu görmek istiyorum. Ama galiba F M J'ymiş bu yeni gelen değişik bir araba var ya, şimdi modifiye edeceğimiz oyunun en hızlı arabası galiba o olmuş arkadaşlar. Onu test etmek istiyorum. İstiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, F M J'miz geldi. Şu anki rengi benim hoşuma gidiyor yani. Gerçekten şu anki rengi hoşuma gidiyor. Bu arabanın da büyük ihtimalle modifiye seçeneği yok ama en azından bir hız testini yaparız falan filan. Ne var ne yok bir bakarız. Vallahi araba şu haliyle benim hoşuma gidiyor yani. Ne araba, ne renk yakışır zaten onun da hiçbir fikrim yok. O yüzden büyük ihtimalle bu renk kalabilir yani, emin değilim, bir bakalım. Bir bakalım. Tamamdır, şimdi armor'u, armor'u yine bir fullleyelim. Brake'leri fullleyelim. Bumper'ları. O, o bumper varmış. Tamam, bir anda kendim gaza geldim. Her şeyi yapıyordum. Dur bir saniye. Hmm. Neymiş bir dakika şimdi. Stok tamam. Stok bu. Anladık. Stok da normalinden farklı ne bir aşağısının. Hayda. Renk değiştiriyor herhalde. Arabanın rengini değiştirirsek. Tamam. Mat. Mat oluyor bu. Bu da karbon mu oluyor? Ne olsun? Bence arabanın renginde olsun yani. Bilmiyorum şimdi sırf satın almak için almak da istemiyorum yani. Bence arabanın renginde olursa daha mantıklı olur. Çünkü daha güzel gözüküyor bence böyle. Aynen, ben arabanın renginde yapayım da sonra pişman olursak değiştiririz nasıl olsa. Sıkıntı yok. Ee, alalım bunu. Sonra farları yine alalım. Ne bokumuza yarıyor bilmiyorum ama alıyoruz. Aldık. Farları al abi. Al abi artık. Zorlama beni bu kadar ya. Ha tamam. Plate. Plate siyah üzerine botu olsun. Tamam. Respray. Respray birazdan geleceğim. Oo, roof. Oo tamam, en azından bunlar var. Tamam güzel ya, bunu takarız en kötü. Oo. Yok abi, motoru kapatmak ayıp olur. Çok ayıp olur yani hem de. Şunu şöyle takalım yani. Hiç gerek yok motoru kapatmayı. Hiç gerek yok yani. Şu tepeye tak bunu ufacık, tamam. Spoiler. Ha, spoiler varmış bakın. Spoiler arkadaki fren stop lambası daha iyi yani. Onun yerine. Bu da olmamış. Bunlar hiç olmuyor bence. Arabayı şeye benzettim bu arada. Arkadan. Arkadan yok, benzemiyor, vazgeçtim. İsmini de hatırlayamadım zaten. Siktir et. Ama sanki neyse boşver. <laughs> Yalnız bu fena olmadı bence. Yanlarındaki sarılar falan filan birazcık yakıştı arabaya. Ama ama stoğu en güzel bence. Stoğu en güzel. Stok güzel. Oo, daha ne kadar inecek bu yere ya. İndirelim, tamam indirelim. İn abi. Tamam bitir artık. Heh. Transmission fulle. Ondan sonra turbo fulle abi. Fulle.
Bunun bir de limo limo camları var mı? Camlar ne kadar siyahlaşır bilmiyorum ama zaten cam yok arabada. Al artık be, gözünü seveyim be. Al artık be. Heh. Sonunda wheels. Ha, wheels'a geleceğiz. Dur, wheel. Ha tamam, window. Bunu al, limo yap. Tamam, şimdi respray. Respray bakalım. Bakalım arkadaşlar renklerini şöyle bir. Chrome tabii ki yok yani. İğrenç oluyor. Ee, Crew Color. Oo, Crew Color'ım bu muydu benim ya? Fena değilmiş ha Crew Color'ım. Vallahi böyle masmavi. Güzel yani, fena değil. Mat. Ma Oo, bu arabaya mat yakışır. Vallahi bu arabaya mat yakışır. Ciddi ciddi yakışır. Hatta bu siyah yakıştı yani buna. Bu arabaya mat yakışır. Gri de oldu. Fe- fena değil. Oy oy oy. Bir dakika, ne yapsam kararsız kaldım. Bu arabanın rengine zaten bir türlü karar veremeyeceğimi biliyordum. Ya mat siyah mükemmel oldu aslında ya. Vallahi mat siyahı basıp çıksam mı diyorum. Ama mavi tonları da içimde kaldı bak. O mavi, özellikle turkuaz da güzel oldu yani, bak şimdi bak. Şuradan bir göstereyim. Turkuazı falan bir daha bir göstereyim. Güzel oldu yani, bayağı güzel oldu. Hoşuma gitti açıkçası. Hah bak bu. Bu güzel yani. Harbi güzel oldu. Bir de böyle bir arabam da yok yani şu ana kadar. Hiç boyamadım bu ara bu renge. Bu da güzel. Hani bu da güzel ama kararsız kalıyor insan işte. Bir de ben bunun şeyini şeyden istemiyorum bunu. Karanlıkta falan filan çok kötü gözüküyor. Simsiyah gözüküyor. O yüzden birazcık soğuğum bu renge yani. O yüzden birazcık soğuğum. Ben bunu bir siyah yapıp dışarı çıkıp bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir dakika, bir çıkıp bakalım şöyle bir. Mat siyah. Bak şimdi o mavi yapsaydım şu anda aynı bu şekilde gözüküyordu araba. Net yani. Biliyorum ben o rengi çok kullandım. Çok beğenip çok kullandım. Bak turkuaz olabilirdi. Sarı olabilirdi. Ya da bu olabilirdi yani. Şimdilik böyle kalsın. Açıkçası yorumlarınızı da görmek isterim. Ona göre bir de belki değişiklik yapabilirim. Tam olarak neyin yakıştığını hissedemiyorum bu arabada işte. Ama bu güzel ya. Şu anda güzel yani bak. Şu anda güzel. Bir sesini dinleyelim bir saniye. Bir sıkma amına kodu. Hayda. Bir tek Reaper'da ses var arkadaşlar. Bunda da ses yok adam gibi. Anan ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Oğlum o kurmanın içinde sürücü yoktu lan. Vallahi o kurmanın içinde sürücü yoktu. Ya da ben kör oldum. Yani haritada kimse gözükmüyordu. Belki de off the radar olmuştur. Bir saniye. Şöyle bir düz bir yol bulup hız testi yapmak istiyorum. Ufaktan kaç basacak? Göremem ben orayı. Vallahi billahi göremem. Benim gözüm o kadar iyi değil. Galiba yüz kırk. Galiba yüz kırk şu anda. Şu anda yüz kırk ama bunun son hızı bile değil bu. Bence bu yüz elliyi rahat geçer. Bakın arkadaşlar. Ben bunun testini yapmayı çok istiyorum gerçekten. İsterseniz de yapacağım zaten. Dümdüz bir havaalanında şöyle. Çok da uzun bir yol değil orası ama. Şu anda çarpmadan gittim yani. yüz kırkı çok rahat gördü. Çok rahat gördü yani.
Ama yüz elliyi geçer bence. Anan. Huu! Üstüne uçtum lan arabanın. Arabanın üstüne uçtum. Dur, bu yine zıplamalı yollara geldik, dur. Yalnız şu anda ne, sebepsiz bir şekilde iyi kullanıyorum yani. Deminki hareketler falan. Arkadaşlar oradaki iki yüz mü ben mi yanlış görüyorum ya? yüz seksen mi yoksa? yüz seksen galiba. Gençler galiba yüz sekseni zorluyor. Bir dakika bir duralım şurada. Bir dakika. Arkadaşlar araba iki yüzü zorluyor. Araba iki yüzü zorluyor. Monitörün dibine girdim. Şurada bakın tam direksiyonun üstünde bir çizer ibre var ya. Eğer gözüm yamışmadıysa, böyle kör olmadıysam, bu-, bunalmadıysa, bulanmadıysa iki yüzü geçti yani. iki yüzü gördü araba. Ve zorlanmadı bile yani. Belli zaten bu araba en hızlı araba oyundaki şu anda. Bayağı hızlı yani. Evet arkadaşlar, şimdi sırada son arabamız var. Bir de bunu modifiye ettikten sonra da bu bölümün burada sonuna geleceğiz. Sonra geri kalan şeyleri incelemeye devam edeceğiz. Devamı için mutlaka like atmayı unutmayın. Şimdi bu araba güzele benziyor, fena değil böyle. Eh yani. Bakalım modifiyeleri güzel olursa bir şeylere benzer. Bu bildiğin askerimsi bir araç yani. Bineceğim böyle aşiret dolduracaksın, gideceğim bunun içine. Bunu çoğu kişi incelememiştir diye düşünüyorum şu ana kadar. Çünkü başka bir yerde satıldığı için atlamışlardır büyük ihtimalle. İlk defa bende. <laughs> Ha, havalara gireceğim. Tamam hadi inceleyelim şimdi bakalım. Bakalım up, armor'u bastık yani, neden bilmiyorum. Tutacak mıyım emin değilim ama armor'u bastık yani. Brake'leri de basalım. Motoru da basalım. Lütfen modifiye seçeneğin olsun yani, bana sattırma kendini. Lütfen sattırma bana kendini. Hadi alıyorum ama lütfen sattırma yani. Her şeyi alıyorum şu anda. Tamam. Abi. Ya yapma ya. Yapma ya. Bu mudur yani? Bu mudur ya? Arkadaş bir tane bile bir şey koymaz mısın? Bak. Bak Rockstar hayal kırıklığına uğratıyorsun. Beni izlen sonra bak beni izle. O kadar araba modifiye ediyoruz. Beni izle var ya, beni, beni, beni. Hani içini dışını bok, her bokunu modifiye edebiliyoruz ya. Gel bari şurada bir tekerleği çıkar. Ne deniyordu lan buna? Bu arkada te- yedek tekerleği ne deniyordu lan? Neyse siktir et. Bu tekerleği çıkarma seçeneği koy bari. De, de ki tekerleği çıkar de bari. Onu ver yani bari. Egzoz değiştir bari. Tepedeki şeyi çıkarttır bari. Ne bileyim bir şey yaptır ya. Ya yürü git. Dur bir rengini değiştireyim de bir görün ya. Aha da budur ya. Yürü git ya. Yürü git, lanet olsun. Boş boşuna armor marmor aldım. Al. Siktir. Pushed. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. F M J güzeldi. Üstü açılan araba güzeldi. Özellikle bence üstü açılan araba bu bölümdeki en iyisiydi. Tabii ki update'in en güzeli Reaper'dı. Yanındaki hatchback olan Ferrari tarzı araba da güzeldi. Araba, arabalar güzel, fena değil ama modifiye seçenekleri az, bayağı azdı bu, bu update'te. Daha birçok şey var incelenecek arkadaşlar, biliyorsun uçaklar, helikopterler, a-, işte ofisler, bilmem neler, bir sürü şeyler var. Bir de birkaç bölüm daha bir şeyler var yani, istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.